Yani Allah'ım şerefim, namusum, inandığım her şey üstüne yemin ederim ki çok sinirliyim. Ve kendini aydın zanneden gerizekalı orospu çocuklarına İsrail'in nasıl bir tehdit olduğunu anlatamıyorsun. Çünkü İsrail'e tepki gösterenler onların hakir gördükleri Müslümanlar. Hakir gördükleri Müslümanların yanında durmayı kendilerine yediremiyorlar. Bunlar ona düşmansa ben düşman olmam diye bir tavır ediniyorlar. Neden? Cahil gördüğün adam doğru bir karar vermiş olamaz mı bir konuda? Karizman mı sarsılır? Ne karizman var zaten? Yarrak gibi bir insansın. Siktimin beyaz yakası. Hiçbir insanın hayatına dokunamadan ölüp gebereceksin. Bir kere olsun hakkın yanında ol. Bir kere olsun insanlar ne der diye düşünmeden hareket et. Abi benim dinim vicdandır ya. Hani nerede? Nerede? Sizin aforizmalarınızı sikeyim. Vicdanınızı sikeyim. Vicdanın ne yapıyor?